Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir fanımı buldum. Şu anda çok mutluyum. YouTube kanalımın şeyine çok büyük hayranım yazmış. Şimdi ona şey olan olduğunu söyledim. Video oyunu olduğunu söyledim. X X Tuna fan yazmış. Şu an çok mutluyum. Gerçekten inanılmaz birisi. Şimdi ona güzel bir hediye verme zamanı. Ne verelim biliyor musunuz? Bakınıyorum. O kadar güzel şeyler veremeyeceğim. Tabii ki de. Tobias'la Buz'a bir bakış attım ama
Bir git.
ablam oradan bir kızdı bana. Parlak Şahin hediye diyorum arkadaşlar. Şöyle parlak Şahinimizi veriyoruz. Kabul isteği gelmedi. O da bana Cerberus hediye etti. Gerçekten mükemmel. Şahin parlak diyelim. Şahin yazdım ya. Şahin. Şahin. Ya of, tekrar deneyeceğiz. Ben bu kızı hediyesini vermem gerek. Yoksa içime oturur. Sana bir hediyem var diyeyim bakayım. Lütfen kabul et. Lütfen Allah rızası için kabul et. Ama kabul et. Evet diyeyim.
Telefonun güzel bir soy isim söylesene.
Of hayır.
Soy isim.
Çok parlak Şahin.
Berk mi Mert mi?
Ya arkadaşlar ablam kitap yazıyor da şu an.
Ya Berk mi Mert mi?
Berk olsun.
Tamam. Çağıl Berk.
Ama ben buna hediye vermek istiyorum.
Çağıl Mert mi olsan ya of. Çağıl Berk Özdemir.
Kız isteği göndermeli bana. Tamam dedi. Attım tekrardan. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Böyle şu anda mümkün değil diyor. Deniyorum. <gasps> Yapıyor. Parlak Şahin'i alabildi mi? Rakun çıkardı.
Neyse arkadaşlar, böyle bir anıydı. Şu an çok mutlu oldum gerçekten. Yonim'den de paylaştığım fotoğraflara bakabilirsiniz. Gerçekten çok iyi bir kalpli. Tamam diyelim. Çık gir yaptı arkadaşlar. Çünkü ona hediyeyi vermem gerek. O zamana kadar yine de göstereyim ben size. Bazen inanmayanlar oluyor. Sen vermedin, yalan atıyorsun falan diye. O yüzden parlak şeyi teslim etmek istiyorum. Oyuna girdi. Ona zahmet olmasın, ben gideyim. Gerçekten seni çok sevdim arkadaşlar. Böyle iyi kişilerin olması beni çok mutlu etti. Arkadaşlar şu anda internet çekmiyor ama hediyesini söz veriyorum ulaştıracağım arkadaşlar. Hoşçakalın. Hediyesini vereceğim. DILAYY yorumlara yaz hediyemi verdi diye. Seni çok seviyorum. Sizi de çok seviyorum. Hoşçakalın. Ay çekti arkadaşlar internet, o zaman gidelim. Tam da hoşçakalın demiştik ya. Allah bismillah, yatağım çöktü. Neyse. Şimdi hediyemizi ona ulaştırmaya çalışıyoruz. Neyse gelsin bir dakika. Aha. DILAYY dur. Ben buradayım. Geldim yanına. Hemen hediyesini Dilay'a verelim. Şahin yazıyoruz buraya. Yazdık. Ve sana bir hediyem var. Hemen ona kalp atalım. Kötü diyelim. Kötü, kötü. Herhangi bir tane şey koy. Her şeyi kabulüm ama efsane falan koyma. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi petimizi veriyoruz, teslim ediyoruz kendisine. Rica ederim. Arkadaşlar bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.